Dostlar selamünaleyküm. İran-İsrail gerginliğinde dün gece gerçekten çok sıcak geçti. Karşılıklı saldırılar yapıldı ve saldırıların İran tarafında merkezde balistik füzeler vardı. O yüzden bugün İran'ın füze envanterini bir konuşalım. Böylece İran İsrail'i neyle vurdu sorusunu da cevaplamış oluruz. Ama başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İran'ın askeri teknoloji anlamında en elle tutulur yanı balistik füzeler. Çok zengin bir envanterleri var. Bu yüzden bu konuyu kategorilere ayırarak konuşmakta fayda var. Bugün İran'ın füzelerini 4 başlıkta konuşalım ve kısa menzilli balistik füzelerden başlayalım. İran'ın kısa menzilli balistik füzelerinin menzilleri 300 ile 700 km arasında değişiyor. Irak, Basra Körfezi, Suriye, Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye bu füzelerin menzilinin içinde. Kısa menzilli füzelerde sapma payı 10 metreye kadar düşebiliyor. En azından gelişmiş versiyonlarında öyle. Bu sınıftaki temel füze aileleri de Fatih ve Şahap. Önce Fatih sınıfından bahsedelim. Çünkü temel burada. Bu ailenin çekirdeğini Fatih 110 oluşturuyor. Fatih 110 katı yakıtlı bir füze. 500 kilo faydalı yük kapasitesi var. Menzili 300 kilometre ve sapma payı 30 metre ile 100 metre arasında değişiyor. Bu füzeyi 2004 yılında operasyonel kullanıma aldılar. İki farklı versiyonu daha geliştirildi ve bunlardan biri Suriye'de Esed'e verildi. İlk Arap Baharı'nda Esed halkını balistik füzelerle vurduğunda işte bu Fatih 110'lardan geliştirilen versiyonu kullandı. Bunun dışında bir de Fatih 313 var. Tamamen farklı bir füze olarak Fatih 110'dan geliştirildi. Menzili 500 kilometre. İran bu füzeyle ilk defa katı yakıt kullanarak 300 kilometre üzeri menzile çıktı. Fatih 110'dan farklı olarak bu füzenin burun kısmında kanatçıklar var. Bu sayede vuruş hassasiyeti daha yüksek. Sapma payının 12 metreye kadar düştüğü söyleniyor. Yine bu sınıfta bir de Zülfikar var. Fatih 313'ten türetildi bu füze. Menzili 700 kilometre. 600 kilograma kadar savaş başlığı taşıyabiliyor. Zülfikar'ın üst varyantı olan Desful da 1000 kilometre menzile sahip. Ama hakkında çok detaylı bilgi yok. Bunların dışında Şubat 2020'de tanıtılan Raad füzesi var. O da 500 kilometre menzile sahip. Sapma payı 30 metre. Kısa menzilli füzelerde ikinci sınıfta Şahap. Şahap füzesi İran için özel bir yere sahip. Rus Scud füzesinin varyantlarını kopyalayarak geliştirdiler. Şahab 1, Scud B'nin kopyası. 1 tona yakın harp başlığı taşıyabiliyor. 300 kilometre menzili var. Bu füze Kuzey Kore'nin desteğiyle geliştirildi. Ama sapma payı çok yüksek. 450 metre. Körfez Savaşı'nda ve 2003'te Irak'a karşı çokça kullandılar bu füzeyi. Bir de bu ailede Şahab 2 var. Bu füzede Rus Scud C'nin kopyası. 500 kilometre menzili var. 770 kilo harp başlığı taşıyabiliyor. Sapma payı 750 metre. Yani çok da kullanılabilir mühimmatlar değil bunlar. Kısa menzilli füzelerde son bahsedeceğim füze de Kıyam 1. İran Şahab 2'lerin çoğunu geliştirdi. Bu modernizasyonun sonucunda Kıyam füzeleri ortaya çıktı. Bu füzenin ayrılabilir savaş başlığı var. Bu sayede hem vuruş hassasiyeti artıyor hem de radarda tespiti zorlaşıyor. Kıyam 1'in menzili 800 km civarı. 750 kilogram harp başlığı taşıyabiliyor. Sapma payının 100 metre civarı olduğu tahmin ediliyor. Yine yüksek ama diğerlerine göre iyi. Yemen'deki İran destekli Husileri de İran bu füzeden gönderdi. Hatta o yıl Suudi Arabistan'ın Yenbu kentindeki petrol tesisinde bu füzeyle vurmuşlardı. İkinci olarak da orta menzilli balistik füzelerden bahsedelim.
İran'ın bugün nükleer silah yapmakla suçlanmasının en önemli sebebi bu füze sınıfı aslında. Çünkü bu sınıfta 2000 kilometreye kadar ulaşan menzillerde füzeler var. Orta Doğu'nun tamamı ve Avrupa'nın bir kısmını vuracak menzilleri var bunların. Ve bu menzil nükleer başlık ister. Bu füzeler 2000 kilometre öteye çok kritik bir hedef yoksa nükleer başlıksız atılmaz. Atılsa da ne caydırıcılığı olur ne de büyük etkisi. İşte bu yüzden İran nükleer silah geliştirmekle suçlanıyor. 2000 kilometreyi ürettin. Daha fazlasını da yapmaya çalışıyorsun. Demek ki senin nükleer silahın var. Mesele tamamen bu. Zaten İran'ın bahsedeceğimiz orta menzilli füzelerinin hepsi nükleer başlık taşıyabilecek şekilde tasarlanmış füzeler. Bu sınıfta en çok adı duyulan füze de şahab 3. Kuzey Kore'nin Nodong füzesi üzerinden geliştirildi bu. 1000 kilometre menzili var. 1300 kilo harp başlığı taşıyabiliyor. Ama sapma payı efsane denebilecek düzeyde. 3 kilometre civarı. Yani neredeyse yanlışlıkla bir başka ülkeyi vurup ikinci bir cephe açabilir kendisini. İran Silahlı Kuvvetleri 2003 yılında envantere aldı bu füzeyi. Bunun dışında bir de imad füzesi var. O da 2015 yılında duyuruldu. Hedefe varana kadar kontrol edilip yönlendirilebilen ilk füze olduğunu duyurdular. 1700 kilometre menzili var ve sapma payının düşük olduğu söyleniyor. Ama sadece iddiadan ibaret, bu konuda net veri yok. Çok farklı özelliklere sahip olmayan Kadir 1 adlı bir füzeleri de var bu sınıfta. Şahab 3 üzerinden geliştirildi ve manevra kabiliyetinin daha iyi olduğu söyleniyor. Dediğim gibi farklı bir füze sayılmaz, o yüzden Siccil'e geçiyorum. Siccil bu sınıfın en özel füzelerinden. Orta menzildeki tek katı yakıtlı füzeleri bu. 2000 kilometre menzili var ve 1 ton harp başlığı taşıyabiliyor. Sapma payı ile ilgili net bir bilgi yok ama sürekli geliştirdikleri bir füze bu. Haliyle sapma payı muhtemelen düşüktür. Şu an üzerinde çalıştıkları Siccil 3 4000 kilometre menzile sahip olacak ve 38 ton fırlatma ağırlığı var. Yani en güçlü füzeleri bu olacak. Üçüncü olarak da gemisavar füzelerinden bahsedelim. İran'ın en yaygın kullandığı gemisavar füze Nur. 1995'te Çin'den 50 adet C-802 füzesi almışlardı. Onu kopyalayıp Nur'u geliştirdiler. Menzili 120 kilometre. Mayıs 2020'de tatbikatta bu füzeyle kendi gemilerini vurdular. Yani sahada bir gemiyi etkisiz hale getirebildiğini kanıtlamış bir füze bu. İran'ın bir diğer önemli gemisavarı da cask 2. Bu denizaltılardan fırlatılmak için tasarlanmış bir füze. 2017 yılında test atışı başarısız oldu. 2019'da ilk başarılı atışını yaptı. 2020'de de seri üretime girdi. Cask 2'nin fırlatma kapsülünün motoru var. Bu kapsül denizaltından ayrılıp füzeyi yüzeye kadar taşıyor. Sonra da füzeyi ateşliyor. Menzili sadece 35 kilometre ama denizaltılarda kullanılabildiği için ciddi bir caydırıcı güç. Aslında Kadir, Zafer, Kevser gibi birçok gemisavar füzeleri var ama tek tek hepsinden bahsetmeyelim. Ortalama özellikleri aynı. Genelde menzilleri değişiyor. O yüzden uzatmadan son başlığa, yani seyir füzelerine geçiyorum. Seyir füzelerinin mantığını biliyorsunuz. Alçaktan uçarak hedeflerine ulaşıyorlar. Bu yüzden radarların tespit etmeleri çok zor. Bir nevi pilotsuz uçak diyebiliriz bunlara. İran bu füzeler üzerinde özel bilgiye sahip. Çünkü İran'ın hava kuvvetleri zayıf. Yani derin taarruz kabiliyetleri yok. İşte bu açığı seyir füzeleriyle dolduruyorlar. Hatırlarsınız 2019 yılında Suudi Arabistan'ın Aramco tesisi vurulmuştu. İşte o saldırıda İran'ın en az 9 seyir füzesinin kullanıldığı tespit edildi. İran ilk olarak 2001 yılında Ukrayna kara borsasından Sovyet üretimi seyir füzesi olan KH-55'i aldı. 2010'da bu alanda yoğun çalışmalara başladılar. 2015 yılında da İran'ın ilk seyir füzesi tanıtıldı. Sumar uzun menzilli seyir füzesi. Tasarım olarak KH-55'in kopyasıydı. İran bu füzenin menzilinin 3000 kilometre olduğunu iddia etti. Ama menzilin açıklanandan daha düşük olduğu da söyleniyor. Zaten kendileri de sonradan çelişkili açıklamalar yaptılar. 2015 yılında bir lansmanda menzilin 700 kilometre olduğunu açıkladılar. 2019'da 1200 kilometredeki hedefi vurduk dediler. Yani orası biraz muallak. İran bu füzeden Yemen'deki Husi güçlerine de bolca yolladı. Bunun dışında 700 kilometre menzilli Ya Ali ve 1000 kilometre menzilli Ebu Mehdi füzeleri var. Genel olarak aynı özelliklere sahipler. Bir de en sona bıraktığım yeni hipersonik füzeleri var. Bu en özel teknolojileri. Hani cuma gecesi Tel Aviv'i vurdular ya, cumartesi de aynı şekilde. İşte orada şehre düşen füzenin bu füze olduğu söyleniyor. Bu arada sanki heyecan oluşturmaya çalışıyormuş gibi ismini söylemedim ama unuttuğumdan. Bu füze Fettah füzesi. Fettah İran'ın ilk hipersonik füzesi. Bir önceki çatışmada Fettah 1'i İsrail'e karşı kullandıklarını açıklamışlardı. Ama o gerginlikte genelde boş arazileri vurdukları için ne kadar etkili olduğunu göremedik. Tabii o zaman kullandıklarını açıkladıkları Fettah 1'di. Şimdi Fettah 2'yi geliştiriyorlar. Yaklaşık 2 senedir bunu geliştiriyorlar. Yani Tel Aviv'i bununla vurmuş olabilirler. Fettah 2'nin sesin 15 katı hıza ulaştığını iddia ediyorlar. Doğruysa gerçekten etkili bir füze geliştirmişler demektir. Tabii bunu hızından dolayı diyorum. Fettah çok hızlı ama etkisi bir balistik füzeye kıyasla zayıf bir füze. Kaç kilogram başlık taşıyabildiği belli değil. Ama füzenin boyutlarına bakarsak çok fazla yük kapasitesi olmadığını söylemek mümkün. Ama yine de nokta hedeflerde kullanırsanız dengeleri değiştirebilecek bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bunların dışında bu geceki saldırılarda kullandıklarını söyledikleri Kasım Süleymani balistik füzesi var. Onunla ilgili şu an için net bilgi yok. Bilgiler netleştikçe tekrar onunla ilgili bir video yaparız inşallah. Yani özetle İran genel anlamda bir füze gücü. Kendi verdikleri bilgilerden yola çıkarsak caydırıcı denebilecek bir füze envanterleri var. Bu konuya çok önem veriyorlar. Çünkü en ciddi yetenekleri füze geliştirmek. Bu sebeple de bu alanda muhtemelen daha da gelişeceklerdir. Tabii bunu zaman içinde göreceğiz. Hep birlikte izlemeye devam edelim bakalım. Allah'a emanet olun.